Ve deprem bölgesi, birçok depremzede bayram için şehirlerine döndü. Aylar sonra yakınlarıyla hasret giderdi. Bölgede en hüzünlü adreslerse mezarlıklardı.
Çocuklar biraz değişiklik olsun, gezdirelim dedik. İnşallah düzelir her şey.
Bayram buluşturdu, bayram bir araya getirdi yine.
Biz de böyle gördükçe mutlu oluyoruz kendi yakınlarımız, dostlarımız.
Çarşı pazar hareketlendi. Aylar sonra eş dost akraba bayram vesilesiyle yeniden bir araya geldi.
Annem Urfa'da, ona video atıyorum mutlu olsun diye.
Buradan tüm Türkiye'ye hayırlı bayramlar diliyoruz.
Sokaklar eski neşesine döndü. Hayat devam ediyor dedi esnaf. Yeniden işine dört elle sarıldı.
Ne bu?
Bu muhallebili haytalı, Hatay'a özel bici bici de denir.
Biz şu anda bayram kembesi yapıyoruz artık. Bir de bizim helva köpeğimiz, kerebicimiz var Antakya.
Aa, kerebiç, evet.
Evlerini merak ediyorlar, bayramlaşmaya geldiler.
Şehir dışından da gelenler var.
Var, mezarlıklar için geldiler, evet.
Çarşı ve sokaklara buluşmalar, mezarlıklara ise hüzün hakimdi.
Kızım, iki tane torunum, damatım.
Allah sabır versin teyzem.
Çok sağ olun ya. O geliyordu her bayram bana ama bu bayram ben geldim ona.
Yakınlarının mezarını ziyaret edenler çiçeklerle geliyor mezarlığa. Bidonlarla su taşıyorlar. Mezarlıkları temizliyorlar. Bakın burada arabanın arkasında çiçekleri görüyorsunuz.
O torunum, bu torunum, bu kızım, bu damadım, o ablam. Hepsi burada.
Yanıyorsun. İçin, kalbin, her şeyin yanıyor. Yani bayram değil bu.
otuz yıllık devlet memuruyum. Arkadaşlarımın böyle bir altmışa yakını hayatını kaybetti. Allah hepsine rahmet eylesin.
Deprem bölgelerinde bayram matem dolu geçiyor. Çok buruk geçiyor. Mezarlıklara geliyor yakınlarını kaybedenler. Dualar okuyorlar. Mezarı temizliyorsunuz. Neyiniz oluyor?
Benim kız arkadaşım olur. Ne yapalım? Kaderde, kısmette bunu yaşamak varmış. Yani
Başınız sağ olsun. Allah sabırlar versin.
çok teşekkür ediyorum.